Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny oynuyoruz arkadaşlar. Granny'deki bazı bug'ları deneyeceğiz size. Bakalım hangi bug'lar varmış. Evet arkadaşlar, birinci bug'umuz şöyle bir bug varmış. Pardon. Şuradaki tornavidayı buradan atabiliyormuşuz. Bakın arkadaşlar, şöyle baktım. Evet arkadaşlar, bakın düşerttim. Şimdi bunu alıp gidip buraya açıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basitti. Peki şimdi ikinci bug'umuza geçme vakti. Bakalım ne çıkacak. Safe key. Arkadaşlar ikinci bug'umuza geçelim. Evet arkadaşlar, gelelim şöyle. Special key'imizi, örümceğimizin anahtarını alalım. Ve yukarı çıkalım. İkinci bug'ımızı göstereceğim. Çabuk yukarı koşalım arkadaşlar. Evet bakın etimiz yok arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağız örümceğe karşı? Et elimde gördüğünüz gibi yok. Örümcek. Örümcek size doğru gelince eğilin. Örümcek öldü. Bunu alıp böyle gidebiliyorsunuz. Size zarar veremiyor. Aa, veriyormuş. <laughs> Evet arkadaşlar, önüne gitmezseniz zarar vermiyor. Yani değmezseniz falan hiç size ellemiyor. Gelin üçüncü bug'umuza gidelim arkadaşlar. Bakın buraya geliyoruz. Bu e, küçülme bug'ı yapacağız. Bakın küçüldüm arkadaşlar. Hızlı yürüyorum, küçüldüm. Nasıl yaptığımızı bir daha göstereyim. Bakın önüne geliyoruz, ikisine tıklıyoruz. Yatağa girmeyle eğilmenin ikisine böyle küçülmüş oluyoruz arkadaşlar. Peki küçülme bug'ını e, nerelerde kullanacağız arkadaşlar? E, onları da size göstereceğim. Mesela şuraya gelip atladığınızda kanalizasyona gidiyorsunuz. Bunu göstereceğim size. Bekleyin. Önce başka bir şey göstereceğim arkadaşlar. Küçülme bug'ı yaptınız veya yapmadınız. Şuradaki dolaplara girebiliyorsunuz. Bakın. Dolaplara girdim. Bakın. Granny peşinizdeyken hard ya da extreme modlarda dolaplara böyle girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın burada da aynısı oluyor. İçine girebildiğiniz her şeyde oluyor. Mesela arabada deneyelim. Bir de hızınız artıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hızlanıyor yani. Ekstremde falan çok işinize yarayabilir. Böyle yavaşlayınca şey oluyor mesela, bakın. Tekrar hızlandım. Gördüğünüz gibi.
Buradan gelip küçülme bug'ını yapıp şuradan eşya atabiliyormuşuz. Durun bakalım makas. Makas olmuyor diye biliyorum. Aynen makas olmuyor. Başka bir eşya deneyelim. Aynen olmadı, yok. Yok arkadaşlar, bu herhalde işe yaramıyor. Ben daha önce denediğimde işe yarıyordu. Evet arkadaşlar, Granny'yi de aldım. Şimdi Granny ile ilgili size göstereceğim. Bir şey daha var. Bunu biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Gerçi diğerlerini de biliyorsunuzdur. Bakın böyle çıkıp geliyorsunuz. Şuradan içeri vazoyu atıyorsunuz ve buraya saklanıyorsunuz. Nene gelip buraları kırıyormuş. Bakalım doğru mu? Evet bakın nene geliyor arkadaşlar. Tüh. Oradaki şey düşerdi ya. Evet arkadaşlar, nene gördüğünüz gibi orada sürekli düşerttiği için gelip burayı devirmiyor. Nasıl yapmışlar? Bakalım şimdi ne yapacak? Evet, şurayı bir geçse. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırdı oraları. Bakın hepsi düştü. Nenemiz bizim için oraları <laughs> kırdı ve del- deliriyor. Bu bug'ımız işe yarıyormuş demek. Hadi öteki bug'lara geç. <clears throat> Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Bakın eğiliyorsunuz. Yok, yapamadım. Evet yaptım gençler. Şöyle bir şey varmış. Buradan kanalizasyona atlıyormuşuz. Olmadı. Bakın arkadaşlar, böyle bir yere geldim. Şimdi buradan kanalizasyona gidebiliyormuşuz. Ben bayağı denedim. Bayağı önce yani. Şu an değil. Bakalım şu an yapabileceğiz mi? Denk getirmemiz gerekiyormuş. Denk gelsek güzel olur. Nene geldi.
Kaldım burada arkadaşlar. Yok. Kesinlikle yapamadım. Bir daha deneyeyim mi? Yok arkadaşlar, olmuyor maalesef. Yapanlar vardır ama illaki. <clears throat> Evet arkadaşlar, şunu yapalım. Bazen olmayıp sizi kanser edebiliyor. Nene gelmeden şu işi ben bir halledeyim. Bir de hızlanıyorsunuz. Evet, tam geliyor daha. Arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Bu son bug'ımız büyük ihtimal. Bakın böyle geliyormuşuz. Evet, kanalizasyona gittik. Ne? Ne ne orada? Arkadaşlar şöyle bir bug oldu. Örümcek buraya koştu. Örümcek. Evet arkadaşlar, bu bug böyleydi. <laughs> Bir değişiklik oldu. Ne olduğunu anlamadım. Maalesef. Neyse arkadaşlar, böyle like atıp abone olmayı unutmayın. Örümceğimiz demek ki böyle başlıyormuş. Çıkış kapısı. Buraya gidince buradan düşüyorsun. Evet, düştüm. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum.